O dönem yasak kitaplar vardı. Ben hep yasak kitaplar okumayı çok sevdim. Yani hı hı. Ve gider mutlaka bulur, okur. Ya yakardık ya atardık. Yani böyle. Kitap kurduydum diyebilirim. Okuyorum, çok okuyorum. Evet. Günde sekiz on saatimi bu işe veriyorum. Yani zaten bana göre bir yazarın yazar olabilmesi için iki şey lazım. Teolojisinin güçlü olması ve felsefesi. Evet. Felsefesi ve teolojisi olmayan bir yazar iyi yazar değil. Urfa'yı yazmak, yazarken dedim ki ben bu şehrin tarihini bilmeden bu şehri yazamam.
Evet.
Yani bugünü yazabilmek için de geleceği, geçmişi bilmek lazım. İtirafta bulunayım. Evden çıktım evi unutan bir adamım. Gezmeyi çok seviyorum. Bu şehir kendi yetiştirmiş çocuğunu boğan bir şehir.
Peki gittiğiniz ülkelerde, şehirlerde size en farklı gelen şehir neresiydi?
Şimdi e, tabii her şehrin kendine güzel, e, kendine mahsus güzelliği var. Mesela ben Kahire'ye hayran olmuştum. Gerçekten e, güzel bir şehir. Yine e, şeyde Balkanlarda Bosna Hersek, Bosna gerçekten evet e, işte Batı'nın Kudüs'ü yani.
Evet. Osmanlı.
E, öyle bir şehir. Oraya ben dört defa gittim Bosna'ya. Evet.
Size o zaman şöyle söyleyeyim. Size yabancı gelen, en yabancı gelen şehir hangisiydi? Ya da ülke?
Yani şöyle diyeyim, mesela Arnavutluğa gittim. Arnavutluk'ta bir iki yapı haricinde pek e, Tiran'da e, beni cezbeden pek bir şey bulamadım.
Yazmaya ne zaman başladınız ve bu yazma serüveninde GAP gündemini nereye oturtuyorsunuz?
Ben e, ilkokuldan beri, ilkokul dörtten itibaren e, okuma merakım başladı.
Nereden? Yani şöyle herkesin, daha doğrusu şöyle söyleyeyim.
Bilemiyorum yani.
Kitap okuyan, okumayı seven herkesin bir hikayesi vardır. Hani biraz önce söylediniz ya, herkesin bir ilk şehri vardır diye.
Evet.
Herkesin bir ilk kitabı, e, o kitaba yönlendiren bir olayı, bir birisi vardır mutlaka. Ben kendimkini hatırlıyorum mesela. Beni okumaya yönlendiren bir arkadaşımın annesinin işte ona hediye ettiği kitaptı diyorum.
Evet.
Sizin mesela var mı böyle bir hikayeniz ya da ilk kitabınız, yönlendiren kişi?
Şöyle diyeyim, e, okumaya orta, ilkokulda başladım. Ortaokulda da işte İmam Hatip'te hocalar e, dediğim gibi idealist hocaları yönlendirdiler.
Hı. Yönlendirmeleriyle.
Birçok o dönem yasak kitaplar vardı. Ben hep yasak kitaplar okumayı çok sevdim. Yani hı hı. Ve gider mutlaka bulur, okur, ya yakardık ya atardık yani böyle. E, yazma olayına gelince e, yazma olayımı iki şey tetikledi. Birincisi abimin arkadaşı vardı, Bekir Urfalı. E, kendisi de şu an şairdir yani. O bir gün işte onun küçük kardeşi var, onun dükkanındayken elinde böyle ciltlenmiş bir defter, yani şey E, nedir? A dört kağıtlarını ciltlemiş ama içi hep el yazıyla şiir yazmış falan. Onu gördüm. Çok şiir yazmış. E, çok hoşuma gitti. Ya ben de böyle bir şiir kitabım olabilir mi? Yani defterim, şiir defterim olabilir mi diye. O öyle bir e, şey başladı. Bir de benim bir dayım oğlu vardı. Çok e, e, benden büyük yani e, dört beş yaş büyük. Liseye gidiyordu da kalmıştı yani, tembel biriydi. E, o bir baktım dedi bir şiir yazdım. Ya dedim o yazıyor ben yazamam mı bağlamında. E, tabii yine yazmadım yani. Sonra e, orta birdeydi. İşte e, orman haftası mı bir hafta dolayısıyla e, hocalar işte şiir yazın falan dediler. Okul e, gazetesinde yayınlayacağız. Kalktım öyle ağaçla ilgili bir şiir yazdım. E, beğenildi. Okul şeysine asıldı. Öyle şiir maceramız başlamış oldu.
Başladım diyorsunuz. Evet. GAP gündemi nerede bu serüvende?
Ha, GAP gündemine gelince e, yanılmıyorsam doksan sekiz yılıydı. Veysel Bey Urfa'ya gelmişti. E, bir gazete çıkaracaklarını söylemişlerdi. Benim arkadaş var Mehmet Hazar. O zaman ya dedi bizim arkadaşlar bir gazete çıkarıyor. İşte sen de orada yazmaz mısın falan. Veysel Bey'le orada e, GAP gündeminin daha bir bürosu vardı. Orada görüştük. E, GAP gündemini e, yayınlamaya başladı. Hatta işte benden de köşe yazısı istedi. Tabii ben dergicilikten gelmeyim. Hep dergi yazıları biliyorsunuz dört beş sayfa uzun yazılar olur. Hiç gazetede yazmış değilim. Ee, hiç unutmuyorum, Garudi ile ilgili ilk yazıydı herhalde.
Neyle ilgili?
Roger Garudi ile ilgili, onunla ilgili bir yazıyı, işte uzun bir yazı, belki de dergi yazısı getirdim GAP gündemine. Veysel Bey onu ikiye böldü. Öyle yayınladı, öyle, öyle hatırlıyorum.
Evet.
Sonra e, daha e, kısa yaz falan dedi. Öyle e, gazeteciliğimiz e, GAP gündeminde başladı. Ben gazeteciliğimi GAP gündemine borçluyum. Yani GAP gündeminin bu gazetecilik bağlamında, benim köşe yazarlığı bağlamında önemli bir yeri var. E, yine kültür sanat sayfasını ben e, hazırlıyordum GAP gündeminin.
Evet.
E, çok da beğeniliyordu, onu söyleyeyim. E, çünkü okuyan biriydim ve o birikimi o sayfaya yansıtıyorduk. E, bir diğer faydasını şunu söyleyeyim. Ben mesela şu anda e, GAP gündeminde yaptığım röportajlar var. Urfa'nın kaynak kişileriyle. Bir de Urfa'ya dışarıdan gelen büyük işte Abdülkadir Karahan gibi, Ükkaş Ülgen gibi böyle e, önemli kişiler Urfa'ya geldiğinde onlarla röportajlar yapardım.
Evet.
O e, röportajlar da GAP gündeminde yayınlandı. Şimdi dönüp baktığımda gerçekten e, hacimli bir eser ortaya çıkacak kadar GAP gündeminde röportajlar yayınlamışım. Bugün o, o röportaj yaptığım insanların çoğu rahmet-i rahmana kavuştu. Allah hepsine rahmet etsin.
Amin.
Ama GAP gündemi o anlamda bir hafıza, şehrin hafızası.
Evet. Teşekkür ederiz. Darısı bizim başımıza inşallah. Ee, kitaplarınız konu olarak birbirinden biraz farklı.
Evet.
Ee, beni şu düşündürdü. Şimdi e, konu Anlamında e, alanda uzman olan insanlar bile e, söz konusu kitap çıkarmak da olunca böyle bir çekiniyorlar.
Evet. Evet.
Cesaret edemiyorlar. Kendinizi nasıl motive ediyorsunuz?
Ben e, bir defa e, kitap kurduydum diyebilirim. Okuyorum, çok okuyorum.
Evet.
Günde e, sekiz on saatimi bu işe veriyorum. Ortamım da müsait. Evet. E, mesela işte imamlık yaptığım dönemi söylüyorum. Ben günde iki, iki kitap bitirdiğim oluyordu bir günde. Yani o dönemde e, daha çok içime dönmüştüm. Felsefe okuyordum. Mesela ben daha lise öğrencisiyken varoluş felsefesini keşfetmiştim. Ve halen de varoluş felsefesi üzerine okumalar yaparım. Ve benim o alanda yazarlarım vardır, yıldız yazarlarım vardır. Şimdi e, benim yazdığım alanda hiçbiri birbirine uzak değil. Bir akademisyen elbette kendi alanında derinleşmiş, onun dışında e, yazmaya cesaret edemez. Ama edebiyatta sizin kaleminiz kuvvetliyse, mesela biyografik eserlerim var benim, denemelerim var, incelemelerim var. Yani baktığın zaman ama hepsi edebiyatla ilişkili.
Gezi yazılarınız var.
Sinema var. Sinema ile edebiyat iç içedir zaten. Yani bakarsınız işte Yaşar Kemal'in, Orhan Kemal'in romanları sinema olmuştur. Aynı adamlar senaryo da yazmıştır. Ben mesela belgesel metinleri de yazmışım. beş altı tane belgesel metnim var benim. File, şeye alınmış, yani nedir? E, e, filme çekilmiş, evet.
Değerlenme.
E, belgesel metni var. Sinema deyince benim çocukluğum sinemada geçti. Yani ben e, televizyon çocuğundan da e, televizyondan daha çok sinema çocuğuyuz. E, sonra televizyon hayatımıza girdi. Dolayısıyla benim çocukluğum, gençliğim sinemayla. Halen de sinema benim ilgi alanımdadır. Dolayısıyla ben sinemanın felsefesini yapmadım.
Heh.
Şöyleydi, Urfa şöyle diyeyim.
Hocam ama bunu soruyorum, örnek veriyorum. Program yapmadan önce ben de çok izleyiciyimdir mesela.
Evet.
E, röportaj programları çok severim. Biyografi programları izlemeyi çok severim.
Evet.
Ama başladıktan sonra konunun mutfağına, olayın mutfağına girince çok farklı bir şeyle karşılaştım. Onu soruyorum.
Evet.
Felsefesini mi yapıyoruz kitaplarda?
Yok, ben
Sizin gözünüzden nasıl göründüğünü mü anlatıyoruz?
şimdi benim felsefe yaptığım yer de var. Hı hı. Yani zaten bana göre bir yazarın yazar olabilmesi için iki şey lazım. Teolojisinin güçlü olması ve felsefesi. Felsefesi ve teolojisi olmayan bir yazar iyi yazar değildir. Avrupa'nın, Batı'nın bütün büyük yazarları, ateist olan yazarları, deist olan yazarları veya dindar olan yazarlarının tümü ya e, felsefeleri ve teolojileri güçlü olan e, yazarlardır. Bir de bir yazarın bir özelliği de üslubu olması. Şimdi ben bu üçünü de e, yani üçünü de kendimle he, yakaladığıma inanıyorum. Bunu tabii mesela ilk eserlerimi çok şey etmiyorum. Revize ettikten sonra yayınlıyorum. Kimisini şu anda reddediyorum. Onu da söyleyeyim. Ama mesela sinema senin alanın mı? Niye yazdın? Şöyle diyeyim. Ben bir şehir yazarken bir boyutuyla da Urfa Urfa kültürü üzerine de kitaplarım var. Ama şöyle baktım.
Urfa sinemasal bir şehir. Yani İstanbul'dan sonra en çok film çevrilmiş bir şehir. Ha bu nasıl dikkatimi çekti? Harran dergisinde yazarken Mehmet Hazar arkadaşımız var. Üniversitede öğretim görevlisidir. O birkaç sinemayla üzerine şeyler yazdı. Okudum, zevkle okudum. Sinemayı da sevdiğimden dolayı. Hatta bir kitap yapacağını da söylemişti. Bekledim, yapmadı. Aradan yedi sekiz yıl geçti. O sırada o şey etmeyince hatta bir ara sordum e, yine e, yani yapamayacağını veya e, daha önce de ondan önce de mesela soyadı Özbek olan biri gazetede köşe yazıları yazmış sinema seyrettiği filmlerle ilgili. Ama e, e, Harran dergisinde Mehmet Hazar'ın iki üç tane böyle yazısı çıktı, arkası gelmedi. Ondan sonra ben e, dedim ki ya bunu birinin yapması lazım. E, ve Urfa sineması üzerine filmler seyrettim. Ben Urfa'nın yüz yirmi yıllık sinema potansiyelini ortaya çıkarmak için e, nedir? O Türk sinemasında Urfa kitabını hazırladım. E, iki baskı yaptı. Bir baskı korsan yaptı. Korsan baskı yaptı. E, şu anda da dördüncü baskı diyelim. Yani korsanı da sayarsak dördüncü baskı şu anda baskıda. Bir başka, evet.
Onu da soracağım zaten. Hani en çok ilgi çeken kitabınız hangisi?
En çok ilgi çeken kitaplardan e, biridir sinema kitabı. Urfa'nın işte yüz yirmi yıllık mesela yüze yakın film okuması yaptım. E, şu anda çıkan kitapta daha önceki kitabı, yani ilk baskısında otuz otuz beş tane oyuncu, kameraman, işte senarist şey derken şu anda yetmişin üzerinde seksene yakın oyuncu, yapımcı, kameraman, portre var o kitapta. Ondan sonra belgesel bölümünü genişlettim, dizi bölümünü genişletti, genişlettim. Böyle bir Urfa Urfa'nın potansiyelini, Türk sinema şey Yeşilçam'ın İmgeleri kitabım da bir izleyici olarak, sinema izleyicisi olarak benim hafızamda duygusal e, duygusal olarak bende e, yer bırakmış, iz bırakmış filmleri ve aktörleri anlattım. E, o da yani o iş, sinemanın felsefesine girmedim. O benim üzerimde bir şey ama e, başka edebiyat olsa onun felsefesine giririm. Bunları da ben edebiyattan ayırmıyorum. Yani mesela ben tiyatroda yazıyorum. Mesela yayınlanmış tiyatro eserim var ve bu yılda bir tiyatro eseri yazdım. Ee, düşünce eserlerim var. Mesela Tanrı'yı icat etmek aslında e, ben adı ilginç olur diye, daha çok ilgi görür diye zannettim ama muhafazakar bir yayın evinden çıktığından dolayı insanlar çok ilgi göstermedi Tanrı'yı icat etmek gibi. Karamazov kardeşlerde geçer o ibare. Şeyin Dostoyevski'nindir.
Evet.
Der ki Tanrı yoksa Tanrı'yı icat etmek gerekir. Dostoyevski'nin sözüdür. Tanrı'yı icat etmek, ben işte o Karamazov kardeşleri okumasını, Balzac okumalarını, Batı klasikleri, işte varoluş felsefesi üzerine yaptığım okumalardan hareketle yazdığım bir edebiyat kitabı. Ee, ama içerisinde felsefe var mı? Var. Yani mesela işte orada e, Dostoyevski'nin Tanrı problemi vardır. Ben o Tanrı problemini, bende de yani teolojik bir birikim olduğundan dolayı e, onu hem edebi hem teolojik olarak, felsefi olarak e, değerlendirdim.
Anlıyorum.
O kitap edebi bir kitaptır, felsefi bir kitap değildir. Ama içinde felsefe var mıdır? Vardır. Böyle yani. Yine az gezdim, göz, çok gördüm diye gezi kitabım var. Balkanları dolaştım, Kafkasları. on dört tane şehir. Orada en az on tane şehri anlattım yani gidip gelenlere.
Şiir kitapları.
Şiir kitaplarım var. Ben çok rahat yazan bir adamım. Bunu şunu söyleyeyim. Bu okuma ile elde edilen bir olay değil. Onu söyleyeyim. Yani evet.
Her okuyan yazamaz zaten.
Yani Mehmet Kurtoğlu çok yazıyorlar diyor. Yani e, herkes çok okuyabilir ama çok yazamaz. Bir de ayrıca e, Cenab-ı Allah'ın verdiği, ben bunu bir yetenek olarak görüyorum. Cenab-ı Allah'ın bana verdiği bir yetenek. Oturuyorum ben e, yazıyorum. Mesela ben bir makale iki üç günde yazıyorum. Belki otuzun üzerinde ben bilimsel makale sunmuşum. Yani sempozyumlarda benim sunduğum e, makaleler var. Yani edebiyat üzerine kendi şey alanımda. E, bu anlamda çok rahat yazan bir adamım. E, ondan dolayı ben çok farklı alanda yazdığımı da düşünmüyorum. Çapraz okumalar yaparım. Mesela e, imamlık yapmış bir adamım. İmam Hatip'te okumuş bir insanım. Ama ben tarih okuyorum. Mesela Urfa'yı yazmak, yazarken dedim ki ben bu şehrin tarihini bilmeden bu şehri yazamam. Yani bugünü yazabilmek için de geleceği, geçmişi bilmek lazım. Oturdum ben Urfa'nın edebiyatını okudum. Urfa'nın tarihini okudum. Ben bir tarihçi kadar Urfa'nın tarihine, tarihinin künhüne vardım diyebilirim. Çünkü tarihini bilmeden siz bu şehir üzerine tek bir kalem oynatamazsınız.
Şu anda Ankara'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Alışma süreciniz nasıl oldu? Urfa'dan sonra Ankara, kültür olarak da birbirlerinden farklı şehirler.
Evet.
Nasıl alıştınız ve emeklilik döneminde ya da sonrasında Urfa'ya dönme gibi bir düşünceniz var mı?
Şunu söyleyeyim, ben Ankara'ya gittiğimde pek zorlanmadım. Ama benim çocuklarım zorlandı. Gerek eşim gerek çocuklarım ilkokul çağındaydı. Zorlandılar. Bu zorluğu da iki üç yıl yaşadılar ve bugün konuştum. O zamanlar bana hissettirmemişlerdi ama ben de çok eve evle ilgili bir adam değilim.
Fark ettik, fark ettik.
Ben de çok evle ilgili bir adam değilim yani, evet.
Gitmişsiniz, gezmişsiniz yengeyi bırakıp.
Yani ben evet şöyle diyeyim, bir itirafta bulunayım. Evden çıktımsa evi unutan bir adamım. Gezmeyi çok seviyorum. Ee, sonradan çocuklarla konuşunca aslında okulda bazı travmalar yaşamışlar. Ötekileştirme bağlamında falan. Zorluklar yaşamışlar ama ben hiç bunları görmedim yani. Ee, kendim için ben öyle bir şey hissetmedim. Çünkü ben zaten e, sık sık İstanbul'u Ankara yapan biriydim. Ee, Yazarlar Birliği'nin burada Veysel Bey de içinde olmak kaydıyla kurucu üyesiydim. Başkanlığını sekiz yıl yaptım. Dolayısıyla gittiğimde orada işte bir Yazarlar Birliği ile hemen bir temas kurdum.
Temasım vardı zaten. Sonra e, şeyde edebiyat mahfilleri var Ankara'da. O edebiyat mahfillerini biliyordum. E, dergilerden, e, gazetelerden tanıdığımız arkadaşlar. Orada zaten hemen gidince ortam hazır. E, o entelektüel çevrenin içerisinde biz de yerimizi aldık. E, dolayısıyla ben hiçbir şey yaşamadım. E, ama Urfa'ya döner misin? Yok, Urfa'ya dönmem. Yani belki kendi isteğimle çıkmış değilim. Ama e, iyi ki çıkmışım. Hatta çocuklarım şöyle diyor, baba diyor, önce dedim ya geldiklerinde zorlanıyorlardı. Şu anda Urfa'ya ben onları zordan getiriyorum. Bunu yani üzülerek söylüyorum. Bu Urfa benim memleketim. Ee, yani bunu küçümsemek için söylemiyorum. Ama benim şehrimin, ben isterdim ki ben de çocuklarım da e, Urfa'ya geldiğimizde Ankara'dan daha güzel bir şehir görelim. Bakın ben size bir e, anekdot anlatayım. Rauf İnan. E, bu e, büyük bir eğitimci, Türkiye'ye mal olmuş bir eğitimci. Çocukluğu Urfa'da Birecik'te geçmiş. Urfa Kurtulu hatıralarında Urfa'ya geniş yer verir. Urfa'da işte liseyi bitirdikten sonra e, şeye Ankara'ya gider. Gittiğinde de e, şöyledir. Ankara'yı, o ulus civarını görür. Zaten orada da e, o sırada e, Milli Eğitim Genel Müdürü de e, Ülgen Soy isimli, şu anda ismini hatırlayamadığım bir Urfalıdır. Gider onun yanına, der ki Urfa'dan sonra Ankara'ya geldiğimde kendimi bir köyde hissediyorum. Yani bir köy, e, sanki bir köye geldim. Urfa diyor Ankara'dan daha gelişmiş. Ankara'yı anlatırken Urfa'yı Ankara'dan daha gelişmiş görüyor. Halbuki Urfa o birikimini devam ettirmiş olsaydı bugün yine Urfa Ankara'dan daha büyük bir şehir, daha güzel bir şehir diye burada anlatmış olacaktık. Ama maalesef o bin dokuz yüz yirmilerdeki Urfa, ben bin dokuz yüz yetmişlerdeki Urfa'ya yetiştim. altmışlardaki, ellilerdeki Urfa'yı babalarımız, dedelerimiz, abilerimiz gördüler. Ve bir de bugünkü Urfa'ya baktığımız zaman tamamen demografik yapısı değişmiş. Şehir kültürü denen şey yerler yerlerde sürünüyor. Böyle bir şehir ve bu tabii beni acıtıyor, beni üzüyor. Gerçek kadim Urfalıları da üzüyor. Çünkü şöyle diyeyim, şehir deyince ben mecburen biraz birkaç şey birkaç şey söylemem lazım.
Yok, hayır, önemli değil.
Biliyorsunuz Türk Edebiyatı'nda Yahya Kemal'le Ahmet Haşim birbiriyle e, ters şeylerdir. Biri modernizmi savunur, biri geleneği savunur. E, ve e, şiirlerinde de bunu hissettirirler. Gerçek hayatlarında da birbirlerini sevmezler. İkisinin de şeye, şehire, medeniyete bakışı farklıdır. E, Ahmet Haşim, İstanbul'un o ahşap evlerinin yıkılması, işte şey olmasını, e, normal olması gereken, işte çağın gidişatına göre olması gereken bir şey olarak görür ve şöyledir: gelecekte şehirler köyleri yutacaktır. Ama e, Haşim'in bu sözünü tersine çevirip Urfa için söylüyorum.
Ee, Urfa'da şehir köyü yutmamıştır. Urfa'yı, köy Urfa'yı yutmuştur ve Urfa köylülüğe teslim olmuştur.
Şöyle bir gerçek var. Ben Urfalı değilim.
Evet.
altı yıldır Urfa'da yaşıyorum. Ee, şunu da söylemek isterim. Urfa'yı gerçekten çok çok seviyorum. Ee, elime bir şans geçse ve bir tercih hakkı sunulsa Ankara, İstanbul, memleketim Antalya, Tokat hangisinde yaşamak istesiniz, istersiniz diye sorsalar kesinlikle Urfa'da kalmak isterim. Bu birincisi. Ee, gelenekselliği seviyorum. Urfa insanının samimiyetini, merhametini, insani değerlerini çok seviyorum.
Evet.
En azından yabancılara gösterdikleri.
Evet.
Ama söylediğiniz, eleştirdiğiniz noktalarda kesinlikle haklısınız. O dönemin şartlarını bilmiyorum, yaşamadım. Ama keşke e, gerçek Urfalılar, e, Şanlıurfalı değil de Adil Hoca'nın deyimiyle Urfalı olan insanlar keşke farklı şehirlere gitmeselerdi.
Evet. Evet. İşiyle Urfalı.
Hani tabiri caizse cephelerinde kalsalardı ve e, kendi kültürel yapılarını burada onlar gösterselerdi.
Evet. Köylülüğe, şehirliliğe de zihniyet olarak bakıyorum. Şöyle diyelim, şimdi biraz e, dediniz ya, keşke Urfalılar Urfa'da kalsaydı, gitmeseydi.
Evet.
Bugün Türkiye'de en çok e, vatandaşı veya ne diyelim e, hemşerisi dışarıda olan şehir. Birinci sıradayız. Bunun aslında bunu sorgulamamız lazım bir. Niçin çocuklarımız şehrin dışına? İkincisi, bu şehir kendi yetiştirmiş çocuğunu boğan bir şehir. Yani şehir kendi kıskanç bir şehir ve kendi çocuğunu boğan bir şehir. Nefes aldırmıyor. Yani şöyle diyeyim, buradaki ben şu anda sana on tane Urfa'da değer sayabilirim. Sırf Urfa kendisini sıktığı, boğduğu için şehrin dışında kalmak, yaşamak zorunda kalmış Urfalılardan bahsedebilirim. Halbuki şehir o çocuklarını sahiplense, dediğin gibi şehrin ufkunu açar. Ama bugün şehrin bu sorunu neden kaynaklanıyor? Köyden gelmişler, şehri tanımıyorlar. Şehri tanımıyorlar haklı olarak. Onların bir şeysi nedir? Bir eğitim sisteminden geçmesi lazım. Onların bir müddet bu şehirde yaşaması lazım. Ama trajik olan şudur. Şehri tanımayan insanlar şehri yönetiyor. Bak, bir insanın şehirli olabilmesi için üç kuşağın o şehirde yaşaması lazım. En az üç kuşa, kuşağın o şehirde yaşaması lazım. Mesela ben şu anda Ankara'dayım. Benim çocuklarım Ankaralı değil. Çocuklarımın çocukları da Ankaralı olamayacak. Ancak onların çocuklarından sonra Ankaralılık olayı başlayacaktır. Dolayısıyla şu anda Urfa'nın trajedisi, Urfa'nın şöyle kötü yönetilmesi, Urfa'nın şehirleşememesinin nedeni Urfa'yı kılcal damarlarına kadar bilen insanların Urfa'da olmaması. Akıllı adam başkasının aklını kullanan adamdır. Urfa'daki idareciler başkalarının akıllarını kullanacak kadar şey yapamıyorlar. Nedir? O idrakten yoksunlar.
Yani şu var ya, en azından ben bu şehri yönetiyorum veya tanımıyorum ya, o şehirle ilgili kitaplar okurum, araştırmalar yaparım. Yani mesela bana göre İbn Haldun'un mukaddimesini okumayan bir adam bu şehri yönetmemeli. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın beş şehrini okumayan bir adam bu şehri yönetmemeli. Yahya Kemal'in şiirlerini okumamış, o zevki tatmamış bir adamın geleneksel Urfa'da yeri olmaması lazım. Ben burada isimler üzerinde durmuyorum ama şunu söyleyeyim. Gerçekten ya sadece Urfa için değil, Türkiye'nin aslında bu şehirleşme proje, trajedimiz bütün şehirler için geçerli. Bugün bu e, trajediyi e, Urfa yaşıyor, bu trajediyi Bursa yaşıyor. Bursa çok mu iyi yani mesela? Bu trajediyi İstanbul yaşıyor. Başkentlik yapmış, dünya başkenti dediğimiz İstanbul yaşıyor.
Her şey toplumsal e, olayları etkiliyor. Maalesef bu büyük bir sorunumuz. Köyden e, göçen insanlarımız o şehirleşme sürecini yaşamadan, böyle bir e, sürece maruz kalmadan direkt şehre geldikleri için e, bazı sorunlar yaşıyorlar. Hem onlar yaşıyor, hem geldikleri bölgelerdeki insanlar yaşıyor maalesef.
Dün akşam ben e, Ruha Oteli'nde bir kitap müzayedesi vardı. Ona yetişmek istiyordum. Belediye otobüsündeydim. Haşimiye'de bir araç yolun ortasına park etmiş ve o belediye otobüsü geçemiyor. Biz o şeyin bakkaldan alışveriş yapıyormuş. Adamın alışverişini bekledik, belediye otobüsü geçti diye.
Bunu nasıl açıklarız, irdeleriz bilemiyorum gerçekten. Bunu bir başka bir programda konuşmak lazım.
Neyse.
Çok teşekkür ederiz. Biz keyifli bir sohbet geçirdik.
Biz teşekkür ederiz.
Yani inşallah siz de öylesinizdir diye düşünüyorum.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.